Bugün sevgili kardeşler, Doğu Türkistan'daki bazı kardeşlerimizden mesajlar gelmiştir. Bu mesajları inceledik ve bunun için de şöyle bir açıklama yapmaya karar vermişizdir. Bu açıklamalar sürecinde şunu unutmamamız lazım. Soykırım ister Ermenilere yapılsın, ister Zencilere yapılsın, ister Doğu Türkistan'daki Türklere yapılsın veya dünyadaki herhangi bir millete yapılsın. Soykırım hiçbir millet, hiçbir canlı hak etmez. Bundan dolayı şöyle bir açıklama yapma kararı aldım dün aldığım yazı ile. Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine yönelik eşi benzeri görülmemiş bir soykırım yaşanmaktadır. Öyle ki bugün Çin Komünist rejimini Doğu Türkistan'da kurduğu sözde eğitim kampları Nazi Almanyası'nın Yahudiler için kurduğu ölüm kampları ile aynı zihniyettedir. 2017 yılında kurulan bu sözde eğitim kamplarının tam 5 milyon Uygur atılmıştır. Tarafsız insan hakları örgütleri ve kuruluşlarınca yapılan araştırmalarda bu kamplara eğitim kampları olmadığı, her birinin birer kapalı cezaevi gibi faaliyette yürüttüğü belgelerle ortaya çıkmıştır. Teknoloji çağının zirvesinde olduğumuz bu yüzyılda bugün hala Doğu Türkistan'da yaşanan Uygur Türkleri yurt dışı ile hiçbir iletişim kuramamaktadır. Adeta bir açık cezaevine çevrilen Doğu Türkistan, Çin zulmü altında inim inim inlemektedir. Biz Türk Hristiyan Birliği Kilisesi olarak Doğu Türkistan'da yaşanan bu zulmü ve insan hakları ihalelerini kınıyoruz. Esenlik sizlerle beraber olsun. Özellikle şunun için dua ediyorum. Rab hepinizin bu pazar kalbine dokunsun. Bizi ara ara sizi bu videolarla devamlı bir şekilde bilgilendireceğiz. Ve lütfen www.turkhristiyanbirliği.com'u takip edebilir ve Facebook adreslerimizde bizlere mesaj atabilirsiniz.